Merhaba güzel arkadaşlarım, güzel kardeşlerim, güzel izleyenlerim. Bugün de yer elması çıkartıyoruz. Bahçemizde büyüyen, yetişen. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakın. Ocağı da burası. Yeri, büyümüş şekli burası. Bakın. Şöyle diğerlerine de bakalım. Bir yandan çıkartıyoruz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle yakından çekelim. Gördüğünüz bu ağaçların dibinden çıkıyor bunlar. Kökünden çıkıyor yani. Ne olur bunlardan? Bu şekeri düşürüyor. Bunun salatası olur. Patates gibi soyup doğranıp yemeği olur. Elde de yiyebilirsiniz elma şeklinde. Her türlü değerlendirilir ve hastalığa çok şifa. Birinci başta şekere. Bilmeyen kardeşlerimiz varsa duyurulur yani. Bakın. Bakın şunun güzelliğine. Bu arada oğlum çıkartıveriyor bunları. Ay maşallah maşallah. Bahçe bereketi derler buna. Maşallah.